Ee, Boğaziçi Üniversitesi'nden iki tane stajyerim var benim. Ee, ana haberde bize özellikle yardım ediyorlar dış haberler servisinde. Bugün Rümeysa onlardan biri, daha üçüncü haftada Kübra Hanım ben yapamayacağım dedi, ayrıldı. Niye bunu söylüyorum? Rümeysa'nın tabii ki yolu açık olsun ama bir haberimiz var. Z kuşağı iş dünyasında tutunamıyor. Yeni nesil bağlılık konusunda e, tereddüt yaşıyor işle ilgili. Aldıkları yetersiz maaşlar ve biraz da liyakatsizlik meselesi de var. Onları iş hayatından soğutuyormuş. Şirketlerin durumu da farksızmış. Yeni nesile çok çalışma şansı vermek istemiyormuş şirketlerde. Burada sizce gençler mi haksız, işveren mi haksız? Ne dersiniz?
Ee, en büyük korkum liyakatsizlik.
Ha çalışmışlar ha çalışmamışlar.
Z kuşağı iş dünyasına mesafeli.
İş dünyasının geleceğinde Z kuşağı gençler var. Ancak dünya genelinde yapılan birçok araştırma Z kuşağının işe bağlılığı konusunda tereddütleri ortaya koyuyor.
Ülkemizin geleceği açısından pek bir umudum yok ama kendi çabalarımla bir şeyler başarabileceğime inanıyorum.
Z kuşağının büyük bir çoğunluğu günümüzde çalışmak istemiyor. Siz bunu şartlara mı bağlıyorsunuz yoksa üşengeçliğe mi bağlıyorsunuz?
Şartlara bağlıyorum.
Yapılan araştırmalar iş dünyasını etkileyecek türden. Artık gençler şartlardan dolayı çalışmaya sıcak bakmıyor. İşveren için de durum farksız. Onlar da Z kuşağına mesafeli.
Aslında gençler çalışmak istemiyor değil, burada çalışmak istemiyor. Çünkü hak ettiğiniz değeri göremiyorsunuz.
Umarım iş bulabilirim ama maalesef benim de çok bir ümidim yok.
Yapılan araştırmalara göre Z kuşağı çalışanlarının dörtte biri iş yerinde mutsuz. yüzde yirmisi ise ayrılmayı düşünüyor. Çözümse basit. Geleceğe dair umut aşılamak.
Örneğin ben özel bir üniversitede okuyorum. Ben burslu şekilde okuyorum. Kendi çabalarımla bunu başardım şu an ama parası olan insanlar oraya hiçbir hazırlık yapmadan geliyor. O iyi eğitimi hiçbir çaba harcamadan kazanabiliyorlar. Ee, iş hayatında da böyle, holdinglerde falan vesaire, torpilden başka bir şey yok şu an.
Ümitsiz olmak da kötü de ama bir şeylerin değişebileceğine de inancımızı kaybettiğimizi düşünüyorum açıkçası.
Aldığımız eğitimin, verdiğimiz emeğin karşılığını tam olarak alamıyoruz.
Çalışsak bile, çok çalışsak bile karşılığı zaten alamayacağız.
Gençlerin birçoğu liyakatsizlik ve düşük maaşlardan şikayetçi. Bu durum geleceğe dönük maddi planlara büyük sekte vuruyor.
Yani belki de büyüklerimiz diyecektir, siz ne yaşadınız diyecektir falan filan. İşte geçmişte çok zorluklar yaşadık falan diyecektir. Her çağın bence kendi sorunları vardır.
Çalıştığımız zaman mesela ev alabilecek miyiz, araba alabilecek miyiz birkaç sene içerisinde? Yani mümkün değil şu anki şartlarda.
Ancak umutlar tükenmiş değil. İş yaşam dengesinin doğru kurulması onları oyuna dahil edebilir.
Ben öğrenciyim, öğrenci olmama rağmen çalışıyorum. Yani bir yerden başlamak gerek, yükselebilmek için alçaktan başlanıyor. Ama biraz fazla alçağa düştü şimdi bu durum. Şartları kötü olanlar için ha çalışmışlar ha çalışmamışlar. Onlar için üzücü bu durum ama ülkenin hali bu şekilde yani. Yapacak bir şey yok. <laughs>